Müstakil olayları bu kadar abarttığımız zaman bir yere gidemiyoruz. Şimdi geçen hafta biz burada biraz değindik. Çok fazla bir şey olmadığı için, yani Allah'tan olmadı. İşte helikopterin birini ateş ettiler. Helikopterde komutanlar vardı ve sıradan bir şekilde bir yerden bir yere giden komutanlardı bunlar. Yani orada birileri ölseydi bugün bambaşka bir şey konuşuyor olabilirdik. Ama o zaman da biz söyledik. Yani bunlar yaşandı ve yaşanacak gibi duruyor. Önemli olan bu iradeyi korumak dedik. Şimdi bu soğukkanlılığı korumadığınız zaman Lice'deki olay üzerinden gerçekten birçok şey söyleyebilirsiniz ve kontrolsüz bir yere gidebilir.
Paris cinayetiyle başladı.
Bu vasatı nasıl koruyabiliriz? Biraz bunu konuşalım isterseniz.
Yani şimdi tabii aslında
Yani haftaya da başka bir olay yaşanabilir. Yani sürüklenip duracak mıyız böyle?
şimdi bunu biz baştan beri konuşuyoruz. Dünyadaki örneklerinde de bu oldu.
Evet.
İrlanda'da da oldu, Güney Afrika'da neler oldu filan. Burada zaman zaman çok büyük provokasyonlar olabilir. İşte o helikopteri ateş etme büyük provokasyon girişimlerinden biriydi. Allah'tan başarısız oldu yani.
Evet.
Bir can kaybı yaşanmadı orada.
Ki yani mermi camdan giriyor falan yani.
Evet.
Onun için böyle söylüyoruz yani.
Yani şans. Bu çeşit provokasyonlara karşı ta başından beri hem hükümet uyarıyor hem kamuoyu uyarıyor. Bence kamuoyunun büyük bir desteği olması bu provokasyonlara karşı bir dayanıklılık sağlıyor elbette. O bakımdan yani geleceği bilmemiz, falcı değiliz hiçbirimiz, tam olarak kestirmemiz, provokatörün kötü niyetlinin nelere hazırlandığını bilebilmemiz, tayin edebilmemiz söz konusu değil ama bazı yol kazalarını görmezden gelerek bu genel süreci yürütmek gerektiği konusunda 3 aşağı 5 yukarı bir konsensüs var. Yani toplumun genelinde, sadece siyasetçiler arasında değil, toplumun genelinde böyle bir konsensüs var. Benim Mustafa'ya bir küçük itirazım var. Şimdi demokratik toplumlarda zaman zaman, her Allah'ın günü değil belki ama zaman zaman böyle sokak gösterileri olabilir. Gösterilerin içeriğinden bağımsız bir şey söylüyorum burada. Bu çözüm sürecine aslında o göstericilerin de ne kadar muhtaç olduğunun göstergesi bu. Yani bu demokrasi gelecekse sadece Kürtlere gelmeyecek bu memlekette. İnsan hakları uygulamalarımız gelişecekse sadece Kürtlere gelişmeyecek. Sizin, benim, herkesin hakları da gelişecek, genişleyecek. Hepimizin özgürlükleri, özgürlük alanı da daha artacak. Dolayısıyla o sokaktaki insanlar da daha rahat konuşabilecekler. Sokağa da daha rahat çıkabilecekler. Belki sokağa çıkmalarına gerek olmadan da ara mekanizmalar sayesinde, o demokrasi ortamının ara mekanizmaları sayesinde dertlerini daha iyi de anlatabilecekler. Burada problem sanki yani eleştirenlerin, bu gezi olayları çözüm sürecini kötü etkiliyor diyenlerin görüşlerine baktığımızda benim ciddiye alınabilir bulduğum bir tane görüş var orada. O da şu: ya bu sokak gösterilerine bu şekilde güvenlikçi ve devlet diliyle müdahale eden bir hükümet, bir başbakanın çözüm sürecindeki samimiyeti ne kadar samimidir gibisinden bir sorgulama var.
Tamamen demagojik bir soru bu.
Yok yok. Tam şimdi oraya geleceğim. Şimdi burada önemli olan şey şu, demagojik mi değil mi onu bilmem ama bu eleştiri bir sanki ikna edici gibi gözüküyor ama burada önemli olan şey şu. Çözüm sürecine sen ne katkı sunuyorsun?
Evet.
Yani o demokrasi, demokratikleşme projesi içinde sen ne kadar varsın? Bir o. Tamam, karşımızda bir birey, bir siyasi parti, bir dernek yok. Bir karmaşa var, heterojen bir topluluk var ama öte yandan hükümetin samimiyetini ölçmenin yolu, evet bir tanesi polisi ne şekilde görevlendirdiği vesaire, onlar da önemli karine oluşturur insanda ama en önce çözüm sürecinin konusunda ne diyor ve demokratikleşme adımları konusunda ne yapıyor ona bir bakalım. Şimdi diyor ki çözüm süreci konusunda ben kararlılığımı sürdürüyorum, bunu yapacağım diyor. Bu bir. Ama işte Yılmaz Bey'in de katıldığı çarşamba günkü toplantıdan çıkan, sızan bilgiler, biz direkt dinlemedik Başbakanın sözlerini ama diyor ki işte PKK'nın ne kadarının yurt dışına çıktığı konusunda bir tartışma var anladığım kadarıyla. %5 diyen var, 15 diyen var, 80 diyen var, 60 diyen var. Kim nasıl ölçüyor, nasıl sayıyor bilmiyorum ben de bunları ama henüz tamamen çıkmadı. O yüzden onu bekliyoruz. Anlıyorum en azından, yani iyi niyetli bir okumayla. Buradan da ben şunu şey yapıyorum, yani demek ki bu yani çözüm süreci bağlamındaki demokratikleşme adımları yarın sabah görmeyeceğiz de belki birkaç hafta sonra, belki yaz sonunda, belki sonbaharda göreceğiz. Yani araya biraz zaman sokulacak diye anlıyorum.
Yani eli silahlı PKK'lıların ülke içerisindeki varlığı iyi kötü tamamen dışarı çıkmadan anladığım kadarıyla siyasal anlamda güvenli bir alanın oluşmayacağına inanılıyor.
Şimdi
Yani oradan büyük bir provokasyon gelebilir diye düşünülüyor.
o doğru, o doğru.
Çünkü yani bu işte helikopter hadisesi veya daha ötesi diyelim ki bir karakol baskını falan.
Daha şantiye baskınları falan olmaya da devam ediyor bir arada.
Evet, yani şimdi sayının çok olduğu ölümler olursa bu hakikaten birçok şeyi durdurur.
Evet.
Yani tamam, provokasyonlara bu süreç hazır olmalı, diğer ülkelerde de böyle oldu ama şu anki gerilimli atmosferde bunu sindirmesi kolay olmaz.
Doğru. Doğru. Şimdi ben oradan şuraya varmak istiyorum. Biz aslında biraz karanlıkta el yordamıyla ilerliyoruz bu çözüm süreci konusunda. Çünkü hükümet stratejisinin genel hatlarını bize söyledi ama bunun bütün detaylarından biz haberdar değiliz. Bu sayede, yani çarşamba günkü toplantıdan çıkan bu bilgi eğer doğruysa, bu sayede şunu da görmüş olduk. Yani son PKK'lı Türkiye dışına çıkana kadar hükümet büyük, spektaküler bir adım atmayacak. Ki ben bu sonuca vardım.
Tamam, bu böyle olabilir. Ben bu stratejiye de saygı duyabilirim. Ama sanki, bilmiyorum, onu Yılmaz abiye de sormak istiyorum. Bazı güven arttırıcı sembolik şeylere de ihtiyaç var. Şimdi ben mesela söyledi diye sırf soracağım bunu. Diyelim uçaklarda Diyarbakır'a, Siirt'e, Yüksekova'ya, Şırnak'a vesaireye gidip, Batman'a gidip gelen uçaklarda Kürtçe de anons, Türkçe, İngilizce ve Kürtçe anons yapılması için hükümet genelgesine bile ihtiyaç yok bence. Evet. Bir sürü özel havayolu şirketi de uçuyor. Türk Hava Yolları da özel bir şirket. Şirket kendi kurallarını değiştirse, birisi tepeden telkin etse, Pegasus Hava Yolları ansızın yanı sıra Kürtçe de anons yapmaya başlasa hiçbir şey olmaz aslında. Ve bu çok önemli bir sembolik adım olur.
Örneğin Antep uçağı.
Yo, bu çok